Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yu zhong oynuyorum. Yine geleneksel Ejder'in oğlu Salvatore serimizdeyiz. İyi de bir maç yakaladım gibi duruyor yani, iki takımın pikleri de güzel olunca. Hani dedim bir videoyu başlatayım, belki çok çekişmeli, seyir zevki yüksek bir maç olur diye düşündüm. Karşıya bakıyorsunuz. Ne oldu kral? He? Beklemiyordu benim Q'la başlayacağımı. Şimdi ikinci skill'i... Aa doğru, ben <laughs> ikinci skill'le başladım zaten, ilk skill'le başlamadım. Bu tarz durumlarda ikinci skill'le başlamak hayat kurtarır. Az önce olduğu gibi. Yani ilk skill'le başlamış olsaydım adam büyük ihtimalle pasif yemeyecekti. Çalıştıramayacaktık. Range'den dolayı. İkinci skill'le başlayınca çatır çutur kardeşim ıstırıyorsunuz adama. Bunlar ince taktikler, bunları öğrenin. Üstüme gelmesini bekleyeceğim. İlk hamle her zaman ondan olmalı. Çünkü üstüme atlarsa çok yakınımda kalacak ve saldırı için en iyi pozisyon orası. Ama siz gümbür gümbür üstüne giderseniz sizin skill'lerinizi dodge'ladıktan sonra size çok fazla hasar vurabilir. O yüzden ilk hamle ondan gelecek. Yani siz counter atakçı tarafta olacaksınız. Peki. Kanka bu arada kesebilirsin onu. <clears throat> Vallahi kesersin ha. Güzel. Tanki amblemler tercih ettiği için ölmedi. Başka biri olacak orada, düşerdi aşağı. Şimdi bu çocuk bakalım üstüme gelsin de deneyeyim onu. Ufak bir hasar çatlatalım. Tamam, Tosba'ya gidiyor. O zaman hemen bu fırsatta 4 oluyoruz burada. Evet, hazırım. Peki. Devam etmek istemedim. Belki keserdim ama ben galiba kalacağım burada. Kimse gelip vurmazsa base'imi çatlatmam lazım. Çünkü orası kurtlar sofrasıydı yani. Az bir adamlar oynamaya kalkayım. Vexana'nın CC'si, Tigreal'in CC'si, bir de Khaleed gelecek olacak. Kaçış şansımız yoktu. Bence Nolan'ı da keserdim ama yani bilmiyorum. Kule altına zorlamak istemedim.
Bak şimdi burada pozisyonu korursak gelen olur belki burada. Yok. Kalet şurada mısın? Aynen öyle. Bir çıtır hasar attım ama gene dolduracak canını o.
Arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Tamam, bunun da fiskesi gitti. Tamam, bunu da coverladık. Çok garanti pozisyon olmadıkça böyle bir rakibe gereksiz saldırılarda bulunmayacaksınız. Ha, arkanızda sizi destekleyecek biri olur, bir büyücü olur, bir suikastçı olur. O zaman gümbür gümbür gir. Yani bütün agroyu alacaksın. Takımı tanklayacaksın. Öldü o. Bu da yattı aşağı. Şimdi kitle kontrol botu al beni diye bağırıyor. Aldık. Peşine bir kanat çekeceğiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Diğer elemanlar buraya yetişene kadar birazcık vururuz. Oh, mis gibi 60 gold.
Takım arkadaşın takımın bir kule yıktı.
Kalet şu an hayatının hatasını yapıyor. Niye böyle bir şey yaptı ki? Kuleyi verdi bana. Açarım ben burayı. Nolan mı gelir tutmaya? Ya! Adama vurmadığım halde adama döndü vuruşlar.
Takımın bir kule yıktı. Hazır.
Doğru hamleyi yaparsak burada bak çok böyle durumu değiştirebiliriz Feni doğmadan. Doğduğunda da sadece o çocuğa tosbağa alması kalır. İşini bayağı rahatlatacağım onun. Tabii istediğim olursa. Oy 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 oy. Gel buraya kardeşim gel. Gelmiyorsun pek. Khufra ölmeden önce ikidir mükemmel tutuşlar yapıyor. Yani ben öleceğim ama diyor. Ölmeyi göze aldım da diyor. Yanımda kimleri götüreceğim onu düşünüyorum dercesine. Şurada Nolan var. Kanka ultim yok, hani garanti oynayalım diye düşünüyorum. Çocuk ne yaptı? Saçmaladı.
Ulti hazır değil. Arkadaşın katledildi.
Ya oğlum. Lan yeter lan. Kaç tane CC yedim ya.
Katile bağladı.
Keser onu, benim şeyim yok. Şeyim diyorum ya. Skill'si yok, güzel.
Katledildi. Düşman
Ya büyük bir eksiklik var takımda. Ne bilmiyorum. Adamlara ne zaman saldırsam bütün kaynakları var çünkü. Fiskesiydi, ultisiydi, her şeyi duruyor. Tamam ben alıyorum bunları. Bizimkiler tamamlasa güzel olacak da. Ya ben saldırdığımda bir şeyler olmaması lazım ya da ben aldıktan sonra bizim takımın saldırması lazım. Öldük mü? Tabii ki de.
Düşman kana doymuyor.
Okey bro, okey. Bu maç da yalnızız belli oldu.
Düşman seri katile bağladı. Saldırı altında.
Harita bakmıyorsunuz ki kanka. Zerre harita bakmıyorsunuz ki. Eksik tabii yani. Üstte adam kule açıyor. Gidiyorum fokusluyorum. Yani adam ta öteden kaletle geliyor. Öteki onunla geliyor, bununla geliyor. Siz bir saat gelmiyorsunuz yani. Boşuna ölüyorum, anladın mı? Ölüyorsam, adamların her şeylerini alıyorsam sonradan geleceksin, tamamlayacaksın orayı ya da hiç gelmeyeceksin. Ölüme mahkum edeceğim beni. Bak 9 dakikadır full garanti oynuyorum. Ayakta tutmaya çalışıyorum maçı. Hale bak. Yani rakip takım beşliyorsa kardeşim sen de beşleyeceksin. Şu an geliyorlar bana. Ya çocuk yapma şunları.
Düşman kana doymuyor.
<clears throat> Onu da tuttular. Hey yavrum hey.
Ulti hazır değil.
Burada sadece görüş verebilirim Feni'ye. Ya kardeşim sen salak mısın? Ben burada bunları uğraşıyorum, yırtıyorum da adam gitmiş Edith'e fokusluyor ya. Lan Edith tank zaten, tank. Adamın neyine fokusluyor? Adamlar Lord'u söktü götürdü. Onu söktü götürdü. Bunu söktü götürdü ya. Kill peşinde koşmayın oğlum. Objelere oynamıyorsanız jungle'da bir işe yaramaz aldınız killer. Bir tık coverlayacağım buradan kapatmaya çalışırlar onu diye. Kaçıyor galiba. Kaçarsın. Toplu oynadıkları için önünü arkalı kapatıyorlar. Birinde fokusu yattıkları zaman. Bu Suyeli'yi repleyin diyor. Suyeli kim lan? Bizim Natalia mı diyor acaba?
Şurayı bir tutayım, hemen gideceğim takıma desteğe. Arkadaşım sıçacağım böyle işin içine he? Abi çok CC var. Ya şu Suriyelinin tipe baksana ya.
Kuleniz yıkıldı.
Mid'den gidip farmı al aynen kardeşim. Ölebilir bu arada o ama. Yaptığı iyi bir şeydi yani. Oğlum ne bitmez enerjiymiş ya. Çocuğa destek verelim azıcık. Yemin ederim delireceğim şimdi. Yemin ederim delireceğim yani, anladın mı? CC'den çıkamıyorum. İki skill atıyorum, başka bir şey atamıyorum. Hadi oğlum Suriyeli, birini kes şuradan be. Hadi be. Beyler Lord gitsenize. Burada kaybedeceğiniz bir saniyenin bile önemi var da. Uf, kendime geldim böyle sağlam fightlar atınca ama işte sinirlendim. Tamam, onun da fiskesi gitti. Şimdi satmıyorsunuz beyler. Bizim lordumuz aşağıdan gidecek olması lazım. Kulenin canı az orada. Hemen o yüzden üstü gideceğiz, iteceğiz. Bir de şunu ver bakalım. Aslında Ayaz alsam daha iyi. Ayaz alacağım. Ya da şunu alacağım. Her şey okey de benim birçok can barına ihtiyacım var.
Öldü o. Başka hiçbir şey basamıyorsun, anladın mı? Başka hiçbir şey basamıyorsun. <clears throat> Sadece atlıyorum, taş basıyorum. Atacağım bir tane Q. Başka hiçbir şey basamıyorum. Devam edemiyorum daha fazla. CC'den çıkamıyorum çünkü. O yüzden can barına ihtiyacım var işte. Bir çıtır daha beni ayakta tutması lazım can barının. Hele ki ölmeden birilerini kesebiliyorum, ona şaşırıyorum yani bu kadar CC içinde. Şimdi Edith'i biliyorsunuz geri fırlatıyor. İlk skill'inde de yukarı hoplatıyor. Vexana zaten yaklaşılamaz bir hero. Khaled'de de ulti var. Tigreal de ittiriyor kaktırıyor. Yani benim daha çok böyle sanki bir tık pusulu oynamam lazım aslında ama devamlı fight dönüyor maalesef. Hani böyle gireceğim çalıya, onlar beni görmeden çak diye atlayıp taşı basacağım üstlerine. O şekilde olursa tutamazlar, hani öyle CC'leyemezler de. Gümbür gümbür üstlerine gittiğimde adamlar skill'leri hazırlıyor. Şimdi bu ultiden indiği gibi biz bunu atarız diye. O yüzden biçtir. Bak şimdi Tigreal onların uzağındayken kardeşim solo kill'ler miller bir şeyler atmamız lazım. Nereye atlıyorsun ya? Sana güvenip bastım ultiyi ben de. Adamlar önünde gidiyor minyona atlıyor ya.
Ulti hazır değil.
Şurada biri varsa bizi gördü. Oğlum bırak artık. Bırak. Anasını satayım, bir dur lan. Allah Allah. Bir anda dönüp oynamam lazım yine benim.
Kuleniz yıkıldı. Kana susamış.
Ben dönüyorum, siz tutun. Sen hepsi oradaymış. Benim de kafa yandı. Beyler 3 kişiler, almamız lazım orayı. Aynen. Çok iyi.
Nolan gelecek. Destursuz giremezsin buralara. İşte şimdi ben jungle oynuyor olsaydım o Tigreal de Lord'un içine girerdi. Nolan da girerdi. Benim takımdaki savaşçıyla tank böyle uzaklaştırmazdı jungle'ı. Hey gidi hey. Ben şimdi böyle kasan telefonla oynamaya alıştım da akıcı bir telefona geçersem ne olur diye çok merak ediyorum. Kanka bu burada açılıyor bu arada. Biz bunu keseriz. Sen hayatın hatasını yaptın ha. Oraya gideceğim. Buraya gitmem lazım. Niye vurmuyorsun kanka duvar adamı? Ayıp söylemesi, bir merak ettim. Sorasım geldi yani. Çıkmamız lazım yoksa oyun biter, çık. Kanka çıkman lazım. Kufra hata yaptı orada. İyi tuttuğunu sanıyor ama öyle bir yere giremezsin kardeşim o pozisyonda. Güzel. Nihayet işe yaramaya başladı.
Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat> Ulti attığını gördüm. Fiskesi zaten yoktu diyebiliyorum. Lord öncesi benim üstü itmem lazım. Oğlum sen ne tankisin lan böyle? Kim ölüyor yakalanıyordu? Bizim Kufra'ya destek verseniz adam ölmesin. Kardeşim çık. Savuşturdum hepsini. Görüyorsunuz değil mi nasıl 5 geziyorlar? Kanka çık. Utanmaz arlanmaza bak, fiske miske atıyor. Kanka ne bu ya? Bu ne bu? Daha ne kadar basacak bu ultiye? Hadi kesin onu be. Öf. Kankacığım benle oynasan artık sen, biz birlikte girdik ya. Adamlar sürekli 4-5 yahu. Az bir destek daha. Güzel ölümsüzlüğü gitti. Bak bunlar da satar gibi oldu, bir şeyler oldu. Ya Fini hadi. He? Çok güzel hasar işte bu. Dehşetül vahşet bir hasar. Çok güzel. Bu kalsın. Parlak da kalsın. Antiyi satıp acaba diyorum daha da mı AP savunması lazım? Çok vuruyor oğlum adam ya. Neyse şimdilik dursun bakayım. Etrafa bir bakmam lazım. Burası da boş. Aha çıktı meydana.
Güzel. Kankam biteceğini sanmam. Tigreal'in ulti fiskesine bakar çünkü. Bütün agroyu almam gerekiyor rakipten. Ultileri, siperleri, her şeyi almam gerekiyor. Hata işte. Lord bedava oldu şimdi. Bu kadar CC'sinin içine girilir mi oğlum? Bunlar savunur abi. Bunları Lord'la biz yenemeyeceğiz. Belli oldu. Öküz piki atmışlar çünkü. Gel kanka şunu al da adam enerji yenileyemez. Kanka kes bunu. Hı. Şimdi ne kadar değişik maç ya. 26 dakika oldu oğlum, yeter lan. Buna 6 geldi yemin ediyorum. Xborg alsaymışım daha iyi olurmuş aslında. Bunun gerçek hasarıyla ben yorardım yani bunları. Bu arada Feni'nin maviye gidecekler. Kimse akıl etmiyor.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor.
Güzel, en azından ölmeden büyücülerini aldı. Ölen müebbet yiyor şu anda. Bizim Ayaz'ımız var, Atlantis'imiz var. Diğerinde de Atlantis var. Ben aslında Ayaz'ı satıp bir ölümsüzlük çeksem fena olmaz ama.
Satmazlarsa itmem lazım burayı. Yani bir kısmı korkup geri dönmesi lazım buradan backdoor atarım diye. Dönmezlerse aha. Ya Arşvin kanka şunu yapma işte daha. Oy oy bariz hatalar ya bariz ya. Ya niye böyle sakin oynayamıyorsunuz oğlum? Ben işte üstü itmeye çalışıyorum. Lord var çünkü. Lord'a hazırlık. Adamlardan bir kişi eksik. Ya elimizde veriyorsunuz adamlara oyunu ya. Gerinize söveceğim şimdi en sonunda. Bunlar yatış. Bu da 5 kişi içine girmeye çalışan Arap bedevisi gibi bir şey oldu. Kardeşim Lord falan geliyor ya, dönmen lazım. Peki.